SERATEM stüdyolarından herkese merhabalar. Güncelde bugün 29 Ekim Cumhuriyetimizin ilanı var. Cumhuriyetimizin 98. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve milli mücadelede kendilerini feda eden şehit ve gazilerimizi büyük bir rahmet ve minnetle anıyoruz. Bugünün anlam ve önemini bizimle birlikte konuşacak olan değerli konuğum Sayın Profesör Doktor Feridun Ata bizlerle. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Hocam ilk sorumla başlıyorum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün milli hakimiyet anlayışı ve bunun yansımaları sizce nelerdir?
Teşekkür ediyorum Esra Hanım, öncelikle davetiniz için.
Çok teşekkür
Ben de sizin gibi Cumhuriyet'in ilanını sağlayan, gerçekleştiren, bütün başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadele kahramanlarını rahmet, saygı ve şükranla anıyorum.
ederim.
Şimdi tabii Cumhuriyet dediğimiz zaman bizim aklımıza gelen şey milli hakimiyet anlayışıdır. Her ne kadar Cumhuriyet düşüncesi veya Cumhuriyet kavramı halk anlamına gelse de eğer bu demokratik cumhuriyete dönüşmemişse farklı yönetim biçimleri ortaya çıkar. Fakat bizim anladığımız milli hakimiyet prensibinin öne çıktığı bir idare biçimidir. Tabii Mustafa Kemal Paşa milli mücadeleye başladığı günden itibaren bu iradeye, bu kavrama büyük önem vermiştir. Çünkü özellikle Samsun'a çıktığı andan itibaren Amasya Genelgesi'nde milletin istiklalini yine milletin azmi kurtaracaktır ifadesi son derece önemlidir.
Evet. Hı hı. Evet.
Zira bu ifadeyle artık İstanbul hükümetinden herhangi bir beklentisinin olmadığını, milletin kendi geleceğini, kendi bağımsızlığını sadece milletin kurtarabileceği düşüncesi, ifadesi çok değerli bir ifadedir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Aslında Atatürk Cumhuriyet fikrini daha evvelden, yani gençliğinden itibaren sahip olmakla beraber bunu yeri ve zamanını beklemiştir.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Şüphesiz ülkenin işgale uğraması, işgal kuvvetleri tarafından her tarafın işgale uğrayıp milletin esir edilmeye çalışıldığı bir dönemde İslam hükümetinin sessizliği milleti ayağa kaldırmış.
Hı hı. Hı hı.
Mustafa Kemal Paşa bu önderlik mücadelesi içerisinde tabii önce Amasya tamiminde, sonra Erzurum Kongresi'nde ve Sivas Kongresi'nde ve en son Cumhurbaşkanı oluncaya kadar bütün görevlerini seçimle iş başına gelmiştir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Bu aslında Cumhuriyete giden yoldan milli iradenin, milletin iradesinin sandığa yansımasının somut bir sonucudur.
Hı hı. Hı hı.
Bu bakımdan Erzurum'da Heyet Temsiliye Reisi seçilirken, Sivas Kongresi'nde Heyet Temsiliye Başkanı seçilirken, Büyük Millet Meclisi açıldığı zaman Ankara'da hem meclis başkanı hem efendim devlet başkanı olurken bütün almış olduğu görevleri seçimle iş başına gelmiştir. Bu yönüyle milli hakimiyet kavramını önemsemiştir. Hatta bütün konuşmalarında hakimiyeti milliye, ruhu milli, sedai milli gibi her vesileyle millilik kavramına özel bir vurgu yapmıştır. Sivas'ta çıkarılan gazetenin adı İrade-i Milliye'dir.
Evet.
Daha sonra bunun Ankara'ya geldiği zamanki ismi Hakimiyeti Milliye olacaktır. Böylece devletin her anında bizatihi her ferdin, her milletin kendi geleceğine sahip çıkmasını ifade eden bu cumhuriyet için olmazsa olmaz bir unsur olan millilik vasfı, milli irade hususu son derece değerlidir Esra Hanım.
Aslında bir yanda değil de küçük küçük bize mesajlarını vermiş Ulu Önderimiz.
Evet.
Öyle diyebiliriz. Peki hocam, yeni rejimin habercisi olan hiç şüphesiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışına yönelik İstanbul hükümetinin hukuki tepkisi ne olmuştur?
Evet, tabii bu son derece önemli bir husus. Yani şimdi Mustafa Kemal Paşa bütün hareketine yönelirken ve hareketine başlarken milli irade kavramını ortaya koyar. Hakimiyeti milliye, irade-i milliye, efendim sadai milliye gibi ifadelerle anlatırken İslam hükümeti de bunu harekatı gayri marziye, yani rıza gösterilmeyen bir ifadeyle veyahut da kuvat-ı bağiye diye isyancı gruplar diye adlandırmıştır.
Evet.
Fakat 19 yılında bu tür kavramlarla ifade ederken 20 yılında Damat Ferit'in iş başına gelmesiyle bunu bir adım daha öteye taşıyacaktır. Kurmuş olduğu bir mahkeme vardır. Divan Harbi Örfiler diye bir mahkeme. Bu mahkeme başında tarihe Nemrut Mustafa Paşa diye geçmiş olan bir şahıstır. Bunun başkanı olduğu mahkeme 23 Nisan 1920 tarihinde meclis açıldığı zaman meclisin neredeyse bütün üyelerini idama mahkum etmiştir.
Ya, evet.
Yani tabii 20 yılının Nisan ayından sonra İstanbul hükümeti engellemek için 19 yılında bunu becerememiş, 20 yılında daha bir adım öteye taşımıştır. Kuvayi İnzibatiye ile engellemek istemiştir. Fetva ile engelleme çalışmıştır. Ancak daha da önemli olan hususu Mustafa Kemal Paşa başta olmak üzere Ali Fuat Paşa, İsmet İnönü, Kara Vasıf Bey gibi önde gelen Kuvayi Milliyecileri, sonra da Ankara hükümetini oluşturan bütün bugünkü adıyla bakanları maalesef idama mahkum etmiştir. Şimdi İslam hükümetinin işgal altında tabii ki bulunduğu ve İngilizlerin, Fransızların esiri olduğu bir dönemde onların baskısıyla almış olduğu bir karardır bu. Ne yazık ki tarihe bir kara leke olarak geçmiştir. Bir yanda düşmanlara karşı, yani Yunan veyahut da diğer işgal kuvvetlerinin istilasına karşı bir mücadele verirken sizin vermiş olduğunuz mücadele İstanbulca isyan olarak değerlendirilmiş, vatan ihanet olarak değerlendirilmiş ve bu da maalesef karşılığında idam cezası ile tabii ki gıyaben verilen bir karardır. İdam gerçekleştirilmemiştir.
Evet.
Ele geçtiği takdirde idam edileceği şüphesiz belki muhakkaktı.
Evet.
Ancak bu mümkün olmadığı için verilen idam cezaları hukuki yönden tabii ki verilen bir karar olması hasebiyle ciddi bir sonuçtur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü daha sonra Kuvayi Milliye'ye veya Milli Hareket'e destek verenler hep şu şekilde suçlanmıştır. Siz eğer bu harekete destek vermeye devam ederseniz sizin de akıbetiniz idamla cezalandırmaktır biçiminde korkutulmuş ve tehdit edilmiştir.
Böyle olacaktır. Evet. Evet.
Bu yönüyle hukuki açıdan engellemeye mahkeme aracılığıyla bu şekilde korkutulmuş veya cezalar verilmiştir.
Hı hı. Teşekkür ederim hocam. Türk tarihinin kaderini değiştiren 29 Ekim'in önemi nedir ve bugünden nasıl bir mesaj çıkarmamız gerekmektedir?
Şimdi en önemli şey Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bir birey olarak kendi iradesine, kendi geleceğine sahip olma hakkının verilmesidir.
Evet. Evet.
Yani bize Cumhuriyet'in en önemli değeri budur. Sizin tabii ki bu bir anda oluşan bir şey değildir.
Hı hı.
Neredeyse Tanzimat ve öncesiyle başlayan batılılaşma, modernleşme çabaları, birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet, bunlar belki padişahın yetkilerini sınırlayan şeylerdi.
Hı hı. Hı hı.
Ancak adı bir türlü bunların konulmamıştır. Dolayısıyla Mustafa Kemal Paşa'nın 29 Ekim 1923 tarihinde Cumhuriyet'in ilanı ile bütün Türk milletinin daha evvel olmadığı bir hakkın verilmesi, yani devletin idare sistemi içerisinde her noktasında söz sahibi olması ve bu sahip olduğumuz gücü sonsuza kadar korumamız herhalde bizim için son derece önemli bir değerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani sizi bir grup, bir yönetim, bir aile değil, bizatihi sizin kendinizin yönetebileceği, yani geleceğinize sahip çıkmayı ifade eden Cumhuriyet'in bu anlamda korunması, kullanması ve bunun değerinin bilinmesi biz Türk gençliği için son derece değerlidir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hem siyasi yapı olarak hem bağımsız olarak, çünkü önce bağımsızlık, sonra bağımsız yaşamış olduğumuz devlette kendi sözünüzün geçecek olması ve yani milli irade dediğimiz milletin sözünün etkili olduğu, ki bunun tabii ki organları meclistir, meclisin oluşturulmasıdır ve belirli aralıklarla gitmiş olduğumuz seçim sistemi ve bunun kazanımları bizim için son derece tabii ki değerlidir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. İnsan gerçekten gurur duyuyor ve övünç duyuyor hocam. Hemen diğer soruma geçiyorum. Birinci Dünya Savaşı ve Cumhuriyet'in ilanından sonraki süreçte hiç şüphesiz Anadolu'da siyasi ve toplumsal gelişmeler muhakkak olmuştur. Hocam bunlar nelerdi? Birbirlerini nasıl izledi?
Şimdi tabii ki Milli Mücadele Hareketi'yle başlayan dönüşüm, yani İstanbul'dan bağımsız bir şekilde yürütülen ve engelleme çalışmalarına rağmen ortaya konulan Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve akabinde Cumhuriyet'in ilanı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şüphesiz Cumhuriyet'in ilanıyla beraber Türk siyasi hayatında, Türk milletinin kaderinde önemli bir dönüşüm ve değişim başlamıştır.
Evet.
Yüzlerce yıldırın aksine yeni bir devre başlamıştır.
Hı hı.
Bu bir defa ülkenin rejiminin cumhuriyete dönüşmüş olması, demokratik bir yapıya doğru adım atılmış olması son derece değerlidir.
Hı hı. Evet.
Tabii bunun yanında Cumhuriyet'in hemen öncesinde saltanatın kaldırılışı, bunun ötesinde meydana gelen inkılaplar, hukuki alanında, eğitim alanında, efendim sosyal alanda, işte harf inkılabının gerçekleştirilmiş olması, bir takım kurumlardaki iktisadi anlamdaki yenilikler, maarif kongreleri, iktisat kongreleri, böylece eğitim alanında yapılan yenilikler, efendim millet mektepleri, bunlar yeni rejimle beraber Türk milletini uzun bir zamandır, tabii ki şunu da burada atlamamak lazım, 1923'e kolay gelinmemiştir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan evvelki süreç içerisinde uzun bir savaş dönemimiz var.
Hı hı.
Yani Trablusgarp, Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, 4 yıllık milli mücadele ve nüfusun büyük çoğunluğunun, özellikle yetişmiş nüfusun heba olduğu bir dönemden bir barış dönemine geçiyoruz.
Ne yazık. Hı hı. Hı hı. Evet.
İşte bu barış döneminde Cumhuriyet'le beraber önemli atılımlar, bahsetmiş olduğumuz sosyal, kültürel atılımlar bize modern Türkiye'nin oluşmasında ve bugüne kadar gelmemizde önemli bir bize kuvvet kaynağı olmuştur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim bundan sonraki gelecek yıllarda ülkemizi daha güçlü bir hale getirmemiz için bizatihi söz sahibi olduğumuz, yani burada ayırt etmek mümkün değil.
Evet.
Toplumsal yapının, siyasi yapının, sosyal yapının hangi biri birine göre tercih edebiliriz?
Hı hı.
Hepsi bir bütündür.
Kesinlikle.
Yani siyasi sistemdeki tıkanıklık kültürel yapıyı, ekonomiyi, efendim bütün kurumları etkilemektedir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu Cumhuriyet'in kazanımları milli iradenin öne çıkması ve milli iradenin her daim olduğu takdirde diğer gelişmeler buna bağlı olarak daima bizim için bir kazanç olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet, kesinlikle. Benim şimdiki soracağım soru, son sorum, çok merak ettiğim kişisel olarak. Atatürk'ün yabancı gazeteci Lazar'a 22 Eylül 1923 günü bir demeç verdiğini biliyoruz. Ve bu demeçle ilk defa Cumhuriyet kelimesini orada kullanıyor. Bu açıklamayı detaylı ele almak gerekirse hocam, Atatürk'ün yapmış olduğu açıklamanın içeriği ve önemi bizler için nedir?
Şimdi tabii bu o günlerde şöyle açıklamak lazım. 1923 yıl içerisinde
Hı hı.
bazı önemli siyasi gelişmeler yaşanmıştır.
Evet.
İşte Lozan Barış Anlaşması'nın kabulü, efendim Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşu, Bunlar yaşanırken tabii özellikle mecliste Mustafa Kemal Paşa'ya karşı bazı muhalefet de söz konusudur.
Hı hı. Evet.
Bu muhalefetin oluşu acaba Mustafa Kemal Paşa Cumhuriyeti ilan edecek ama acaba bu otoriter bir yapıya mı dönüşür gibi eleştiriler söz konusudur.
Evet.
Dolayısıyla 1923 yılının Eylül aylarına gelindiği zaman bunu artık somutlaştırmak, bu eleştirilerden kurtulmak ister. Ve Mustafa Kemal Paşa kendisine ki Avusturyalı bir gazeteci olarak der ki milli iradeye milletin kendinin sahip çıktığı, hakimiyetin kayıtsız şartsız milletin olduğu, yasama, yürütme organlarının mecliste olduğu bir yapı aslında hangi sözlüğü karıştırırsanız karıştırın bunun adı cumhuriyettir diye böyle bir cevap verir.
Hı hı. Evet. Evet.
Tabii ki bundan sonra artık bütün o dönemin aydınları kısa bir süre sonra Cumhuriyet'in ilan edileceği anlamını çıkarmışlar ve peş peşe o günün basınında, gerek İstanbul basınında, Ankara basınında haberler ve yorumlar çıkmıştır.
Hı. Evet.
Dolayısıyla belki yani 29 Ekim'e kadar neredeyse meclisin açılışından itibaren bütün uygulamalar Cumhuriyet'in bir uygulamasıydı. Ancak adı konulmamıştı.
Evet. Evet.
Yani özellikle birinci meclis, bütün milletvekillerinin halk tarafından seçildiği, toplumsal yapının bütün fertlerinin bulmuş olduğu bir meclisi ifade eder.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ancak o günkü adı meclis hükümetiydi.
Hı hı.
29 Ekim'den sonra bu Cumhuriyet hükümetine dönüşecektir.
Evet.
Ancak adı bu tarihe kadar konulamıştır. İşte bu fiilen uygulanan ama adı konulmamış olan siyasi yapıyı bu vermiş olduğu beyanatla işte diyor yasamayı, yürütmeyi üzerine alan bir meclisin, bir siyasi yapının adı Cumhuriyettir deyip bundan sonra artık hızlı bir şekilde Cumhuriyet'in ilan edilmesi meselesine dönüştürülecektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederim hocam. Son olarak eklemek istedikleriniz var mı?
Eklemek istediğim şey şudur ki Türk milletinin bir ferdi olarak bugün üzerinde yaşamış olduğumuz vatanı daima bir tam bağımsız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Mustafa Kemal Paşa bunun istiklale tam diye ifade eder.
Hı hı.
Siyasi, ekonomik, kültürel her alan tam bağımsızlık anlayışını vurgular.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu tam bağımsızlık anlayışının demokratik bir yapıyla taçlandırılıp yaşayan neslin ülkemizi dünya milletleri arasında daha güçlü, daha müreffeh bir hale getirmek için çok çalışmalı.
Hı hı. Evet. Evet.
Ülkemizi 1920'lerin tablosuna düşürmememiz gerekiyor.
Evet. Çok doğru.
Şüphesiz o yıllarda ciddi fedakarlıklar yaptık. Ancak o fedakarlığı, canımızı evet yeri geldiği zaman yine öderiz. Yine şehit olunur.
Hı hı.
Ancak o noktaya gelmeden daima güçlü olmanın yollarını aramalı.
Hı hı.
Bunun için de çok çalışmak gerektiğini ifade etmeliyim.
Hı hı. Hı hı.
Böylece bütün milletimizin de Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Hı hı. Hocam programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
Güncel'in bu haftada sonuna geldik. Bizleri sosyal medya mecralarında takip etmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki konu ve konuklarla görüşünceye dek hoşça kalın.